Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi pankartların içinde içecek bulma challenge yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, içecek bulma challenge veya içtiğini tahmin et challenge da diyebiliriz buna. Burada her 20 tane içecek var. Bu 20 içecekten annem oraya ikişer tane yaptık. İki kutuya da 20-20 yazdık. Birinde kutuda yazıyor kartlar, birinde içeceklerde yazıyor. Kutudan çekeceğiz. Mesela atıyorum neymiş bu? 17 geldi. Bunu alacağım böyle içeceğim. Ne olduğunu bilirsem kazanıyorum. Mesela atıyorum kola dedim. Kola değil pardon. Avşar dedim. Avşarın karadutlusu mu, mangolusu mu? İçinden illa bir meyveyi bilmem gerekiyor. Sadece ismini söylemek olmaz.
Bence içindekini bilmen gerekiyor.
Ve arkadaşlar bakın renklerimiz var.
Evet.
Biz mesela çalışırken buradaki kartların hani kutuda <laughs> ben katladım, kolum çok ağrıyor. O yüzden şimdi açıp içeceğim.
Evet, birlikte hazırladık arkadaşlar Aras'la, İkra'yla. Ama sadece yazıları ve katlamasını birlikte yaptık.
Yani evet.
İçecekleri.
Bilmiyorum.
Annem yaptı.
Evet, şimdi ben size taş kağıt makas önceliği veriyorum. Kim başlayacak?
Genelde hep ben kazanıyorum bunları.
Aslında şey yapabiliriz. En son kalan devam edebilir. 2. 2 2. Aras çok yaklaşmıştın ya.
Yeah.
Evet, Aras başlıyor. Şimdi hemen bir dakika, çok kurcalamadan hem efendim söyle.
Ama kötü bir içecek de gelebilir. Ve bir dakika bir şey soracağım, bir şey soracağım. Şalgam var mı?
Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Keşke olsaydı. Aras'ın yüzü düşürdü.
Aras kutuyu almıyorsun. Hemen içinden çekiyorsun bir tane. Hızlıca çekiyorsun.
Sayılara bakmak yasak.
Evet. Açıyorsun, arkadaşlarla da paylaşıyoruz sayımızı.
18.
Evet, biz göremiyoruz anneciğim, sen ver.
18. Şimdi buradan 18'i hemen bulalım. Buldum.
18.
18 burada.
Bak.
Aras ellemiyoruz şişeye. Şöyle gel.
Niye canım, şişeye de dokunabilir bence.
Buradan. Bence içsin, dokunmasın. Belki şişenin şeklinden tahmin edebilir. Ne Aras sence bu?
Hani sarı gazoz var ya.
Sarı gazoz derken?
Böyle gazozlar olur, onun sarısı.
İçinde ne var? İçindekini söyle.
Aromasını keşfedebildin mi?
Elma mı?
Biz sana soruyoruz, sen içtin.
Armut.
Elma dedi. Aç.
Armut dedin. Armutlu gazoz mu diyorsun? Bir iç bakayım, bir daha bak bakalım tadına bir.
Öyle gibi.
Aç içeceği.
Armut. Aç bakalım. İçeceği soy. Bence güzelce yırtabilirsin. Arkadaşlar Aras bilemedi.
Kavun.
Kavunlu ama Aras armutlu dedi. Çok mu yakın armuta tadı? Ben de bakmak istiyorum.
Evet.
Yakın.
Ya bence nitekim kavun. Direkt kavun yani.
Şimdi bende mi sıra?
Bence direkt kavun geldi yani. Hani hiç istisnasız kavun tadını aldık.
Çünkü sen artık kavun dedik, beynin ona yöneldiği için o yüzden kavun.
Ama hayır hayır, kokusu da öyle. Yani ağızda bıraktığı koku da kavun direkt.
Evet, bu arada koku tadın yarısıdır. Ben bunu söyleyeyim size. Koku neyse bilin ki odur. <laughs> Koku güzelse iyidir, koku kötüyse değildir.
Evet şimdi
<laughs>
değildir. İkracığım sıra sende. Hemen çekiyoruz.
Evet, çekiyor ablam.
Oyalanmıyoruz. Hemen alıyoruz.
Hemen oyalanma, hemen al.
Hemen açıyoruz.
14!
14.
4 benim uğurlu sayım, o yüzden 14 gelmesine sevindim.
14. Evet İkracığım. Bakalım senin tahminlerin nasıl olacak?
Karpuzlu çilekli bir şey, naneli içecek. Pütürleri geldi yine ağzıma.
Bir dakika. Bir daha söyle. Karpuz.
Çilek ve nane miydi neydi? Ama iki tane bilmem bile yetiyor bence.
Bak bakalım. Neyliymiş?
Fesleğen tohumlu karpuz çilek aromalı içecek.
Göster. Arkadaşlar İkra fesliheni nane olarak tahmin etti. Ama değil sanırım.
Ama yine de ben kazanıyorum. İkisini bildim.
Evet. 1-0 oldu şimdi. İkra 1 bildi. Aras bilemedi.
Ya tamam arkadaşlar, hemen heyecanlıyım, alalım.
Evet. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben çok mutluyum. En sevdiğim içecek geldi bana.
Hemen çekiyorsun Aras. Hemen. Tutmana gerek yok.
Hemen hemen.
Evet. Hemen açıp arkadaşlarla paylaşıyoruz.
5.
5. 5 numaralı içeceği bulalım hemen. Buldum burada. <laughs>
Ama pembiş pembiş ne güzel görünüyor.
Ben bir şey sevmedim.
Evet. Aras'ın en sevmediği renk pembiş pembiş.
Biliyorum bu içeceği.
Dur ablacığım.
Tamam, tahmin et.
Adudulu yaban mersini.
Hı hı. Aç bakalım. Ahududulu yaban mersinli dedi. Kenardan yırtarsak daha kolay.
Evet, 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 evet.
Yaban mersini ne diyor?
Ahududu. Bakalım.
Ahududu.
Evet, bir taneyi bilse yeterliydi ya. Ahududu ve yaban mersinli. Evet bildi, direkt bildi yalnız. Farkında mısınız?
Bu içeceği önceden dedim.
Direkt ahududu. Evet, 1-1 oldu şu anda.
Hani şu kutu çalışsa onu çok tattığım için artık tadını unutamıyorum.
Sen de o zaman onu çok sevmiştin. Ta o challenge'da bu içeceği demiştin ki anne ben bu içeceği çok sevdim. Evet. Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar sıra bende, aşırı heyecanlıyım. Umarım 4 gelir. 4 uğurlu sayım.
Hadi bakalım. İkracığım kaç numaralı içecek?
3 3
3 geldi.
3.
burada.
Keşke 5 deseydim.
Evet.
Ama en sevdiğim bebek mavileri.
Aa.
İç bakalım neymiş?
Bunu ben
Bence İkra bunu direkt bilecek.
Şalgam bir de şişesi de şey.
<laughs> İkra şalgamı çok seviyor arkadaşlar. Aras ne kadar şalgamı <laughs> sevmese <laughs> İkra o kadar şalgamı çok seviyor.
kokuyu. Ay kokusu bile kötü.
Tamam artık yeterli mi? Aç da görelim. Arkadaşlara gösterelim bildiğini. Şalgam olduğunu.
Ya bunun tadı cidden basbariz belli, bakar mısınız?
Direkt şalgam.
Evet tabii sıra bana geçiyor.
Evet.
Ablamın içeceğini koyalım ben de.
Şimdi sıra. İkra şalgama doyamadı.
Bakalım.
Çek hemen.
Hemen mi?
Beklemeyelim hemen. Evet, süpersin.
O 10 gibi bir şey mi?
Evet.
12. 12 burada.
12 numaralı içeceği.
Burada.
Oo, çok yakınında. Evet Aras'cığım, hemen deniyorsun. Bize içeceğinle ilgili fikir veriyorsun. <laughs> Bilemedi Aras şu anda. Yalnız içtikçe de ağzınızın tadı birbirine karışacak, biliyor musunuz?
Çilek.
Ben bununla ilgili önceden daha videolar izledim.
Çilek.
Hele suyu bile bilemeyenler oluyor. O kadar karışıyor ki.
Çilek ve kiraz.
Aç bakalım.
Evet çilek.
Çilek ve kiraz demiştin ama çilek ve gül değil mi?
Yine de bir tanesini bildi.
Bildi. O yüzden ikiniz de yine birer artıları aldınız.
Kapıyoruz.
Kapıyoruz değil mi? Şimdi kimde sıra? Tabii ki de İkra'da.
Ben de.
Kuramızı çekelim İkra'cığım. Bekletmiyoruz. Hemen elimizi atıp bir tane alıyoruz.
Böyle benim artımı koydun mu?
Evet, ikinizin de koydum.
15.
Ya merak ettim içeceği.
15. İkra pembelerden gidiyorsun sen. Aa yok, biraz önce Aras pembeydi. Şimdi İkra pembe.
Ben de bakabilir miyim bir?
Bu işte kavunlu çilekli.
Aç bakalım.
Bakayım. Bakayım bakayım.
İçmesene, ağzının tadı karışır.
Evet, sonra diğerlerini bilmekte zorlanabilirsin.
Hayır.
Kavunlu çilekli. Evet, bildin.
Nasıl? Kalın mı çıkıyor?
Evet, kavun çilek. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar sıra bende. Ver bakalım. Elimi uzattım. Bakmak istemiyorum. Aldım. Bir şeye benziyor. 16 ya da 19, 16 çıktı.
16 hemen önündeki turuncu senin en sevdiğin. Turuncu, turuncu, turuncu 16, bak numarasını gör.
Turuncu.
Evet. İç bakalım o ne? <laughs> Aras çok zorlanıyor arkadaşlar. Bir şey mi söyleyeceksin İkra? Söyleyecek gibi durdun.
Çilek.
Söyle.
Çilek.
Çilek. Hemen aç bakalım Aras'cığım.
Şöyle. Yırtılmıyor.
Tamam İkra. Evet Aras'cığım. Aras'a yardım et İkra.
Ya abi bunu bilmem çok zor.
Oo, bu yeni ya. Bu yeni bir içecek. Daha önce tatmadık. Mandalinalı gazlı içecek diyor.
İkra, Aras buna çilek dedi. Bir baksana, sence çileğe benziyor mu? Belli bariz mandalina mı?
Belli bariz mandalina.
Ben de çok merak ettim. Evet arkadaşlar, bu yeni gelmiş. Bunu ben de ilk defa görmüştüm. Hemen alayım dedim.
Çok güzel tadı.
Buna nasıl çilek dedin sen ya? Sen bizi şaşırtıyorsun ya.
Benim artımı koy hemen oraya.
Artıni koymuştum biraz önce.
4 artı oldu mu?
Evet.
Aras hala 2.
Aras 2.
Challenge'ın kazananı ben olacağım galiba.
Şimdi İkra çekecek.
11.
11. Hemen Aras yardımcı ol.
Neymiş?
Bu ne?
<laughs> O bir de senin içeceklerinden de içiyor, ağzının tadı karışacak sana derken.
Gazoz. Sade gazoz.
Gazoz. Sade gazoz. Aç bakalım, bilecek misin? Bence sana bir şans verdi İkra, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Bu ne? Ama portakallı diyor. Çok yaklaştım bak. Bir iç. Portakal tadı geliyor mu? Bir iç.
Ben de bakabilir miyim be?
İç bir. Direkt normal gazoz.
Hayır, Fanta direkt yani. Fanta tadı yani portakallı gazoz. Çamlıca'nın portakallı gazozu, ben söylerim direkt. Belki ben sizin kadar karıştırmadım diyeceğim ama 4 tanesinin tadına ben de baktım. Ama belli yani, gazoz dememek için çok şey. Evet, Aras'la devam ediyoruz şimdi. İkra en kolayı bilemedin ya. Çok şaşkınım ben.
İyi de portakal tadı o an ağzıma gelmedi. Bir de sen benim içtiğim içecekleri içmedin. Üst üste üst üste.
Bir.
Bir.
Göster.
Hemen biri gösteriyoruz. Hadi bakalım.
Metal şişe gibi duruyor.
Ya.
Evet, metal şişe sesini anladım.
Yapma bir hiç. Ne o? <laughs> Aras.
Karpuz.
Karpuz.
Çilek.
Çilek. Aç bakalım. Karpuz çilek mi hemen?
Ama ne mesela? Karpuz çilek mi sadece?
Arkadaş.
Karpuz.
Karpuzu çilekli içecek marka söylemek ki.
Karpuz yok.
Sadece çilek.
Çilek.
Ama birisini bilmesi yeterli demiştin sen.
Ama yine de
Çileği bildi. Artımızı atıyoruz. Evet, şu an eşitlik var 3-3.
Şu anda bende.
Evet, şu an 3.
İnşallah 4 gelir.
İkra bugün 4'e taktın. İkra çabuk.
4 benim uğurlu sayım.
Hemen. Evet.
kakao.
8.
8. 8'i hemen buluyoruz.
<laughs>
8 de burada.
Hadi bunu bul ama.
Senin hiç eksiksiz bulman gerekiyor. Aras, İkra'nın da bir kere bulamaması gerekiyor ki.
Şey bu. Limon var içinde. Bir de fesleğen miydi? Ya da nane var.
Aç bakalım. Limon, fesleğen ya da nane dedik. Hadi bakalım.
Limon.
Sadece limonmuş. Ama limon.
Ama birisini bilmesi bile yeterli demişti.
Ama limon tadı o kadar bariz geliyor ki arkadaşlar bakın.
Bakayım.
İç iç ağzına tadı karışsın.
<laughs> İkra çok fenasın.
Gerçek. Bakın.
Evet. C vitaminli, limonlu. Hemen artıni atıyoruz İkra.
Koy. Midem yine ağlak buğulak oldu arkadaşlar.
Karıştı birbirine değil mi? Evet, aç Aras'cığım. Kaçı çektin?
19.
Bence İkra çok içmemelisin. Karış tadları bilemeyeceksin. Koy oraya.
19.
19. Burada Aras'cığım.
Daha yeni bana 18 geldi. 8 geldi pardon.
Hadi bakalım. Bilecek misin? Bence bunu direkt bilecek Aras.
Portakallı, şeftalili diyebiliyorum.
Oh! Fesleğen limon. Ama bak bilmişim ben dediğimde. Ben bunun tadı çok benziyor. Fesleğen limon dedim. Direkt de tutuyor demek istedim.
Yalnız Aras, portakal nerede? Fesleğen limon nerede yani? Hiç beni şaşırtıyorsun. <laughs> Evet.
Sıra bende. Kaç artım var?
Sen bir artı fazlasın Aras'tan.
4 olmalıyım.
Evet, 4'sün.
9 geldi.
9 geldi. 9 hemen önündeki yeşil ikracım.
Tüh be.
Aga be. Hadi bakalım.
Bileme, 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 bileme,
Aras'ın artık işi bilememelere kaldı.
Bu ne?
bileme, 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 bileme,
Ne be?
Bilemez. Bileme.
Ama haksızlık.
Bileme.
Haksızlık
Bileme.
bileme,
sana.
Bileme.
bileme, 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 bileme.
Hadi bakalım söyle. Bir tahmin yürüt yani, mutlaka bir tad almışsındır bence. Bu arada o fesleğenli limonluyu ben hiç beğenmedim. Çok kötü.
Çilek diyeceğim.
Çilek.
Başka çarem yok.
<laughs> Aç bakalım.
Kırmızı üzüm diyor.
Bakayım, bilemedi.
Let's go.
Let's go.
Hayatımda hiç...
Aras çok mutlu.
Yalnız ben hayatımda hiç bu kırmızı üzümlü bir şey içmedim. Nereden bileyim?
İşte mesele de bu zaten. Tahmin yürütmekti.
Daha çok kiraza benziyor.
<laughs>
Koyalım.
Hadi koyalım. Aras'cığım sıra sende.
Artım maalesef yok.
Evet. Aras şimdi ablan sana yetişmen için bir fırsat vermiş oldu.
4, Her seferinde böyle söylüyorsun.
4-3. Evet. Belli olmaz ama. Hiç belli olmaz.
7.
7.
Ya 7 de bu benim.
Hayır. 7 bu.
Aa.
Hadi bakalım.
Bileme, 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 bileme,
Bileme, bileme.
Çilekli.
bileme.
Ne? Çilekli. Aç bakalım.
Her şey de çok. Oh, Karadut French üzümü.
Ya çok çileğe benziyor.
Ama sen her şeyi çilek diyorsun. Bakabilir miyim bir? Ne kadar benzediğini merak ettim. Yani sen her şeye çilek dedin gerçekten.
Hiç de benzemiyor. Anne kameraya da gösterin.
Hiç benzemiyor gerçekten. Ben bir tutar mısın? Ben direkt gösteremedim. Hiç benzemiyor. Yani çilekle alakası yok gerçekten arkadaşlar.
Ama bana çilek.
Koy bunu.
Aras şansını kaybetti arkadaşlar. Ablası hala bir önde. Hemen hemen en hızlısına. Aldığını çek.
Hadi 4. Hadi gel be.
2. Aga be. Gene mi 4 değil? Evet. 2 numarayla devam ediyoruz. İç bakalım.
Plastik.
Hem bana şişelerinden tahmin edemeyiz dedin. Hem şişe yokluyorsun bakıyorum da.
Bu benim beğenmediğim mavi içecek.
Mavi içecek.
Söylemem yeter mi?
Hayır. Aromasını söylemek zorundasın.
Ya ben Mersin.
Aç bakalım.
Yaban mersini aromalı gazoz.
Evet, İkra bunu hiç sevmiyor arkadaşlar. Daha doğrusu yaban mersinli içecekleri sevmiyor İkra. Aras onu seviyordu diye hatırlıyorum ama İkra sen de mi sevmiyordun? Ha, zaten almıyoruz onu biz çok.
Bu o kadar iğrenç bir şey ki böyle deterjan içiyormuşsunuz gibi.
<laughs> Yalnız ablanın artısı senden.
5 artı oldum. Ne haber?
2 artısı fazla. Evet, artık çok azaldı içeceklerimiz.
Arkadaşlar ya 4'ü 4 bu biliyorum ben yapıştırdım 4. Ya 4'ü ya da bu bebek mavisini çok istiyorum. Çünkü bunun pipeti de bebek mavisi, kendi de bebek mavisi.
Hadi, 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 hadi. Hemen.
Bunu seçtim.
Hadi bakalım.
İnşallah 4 değildir.
Bakma.
Bakayım, göster.
Aras'a da en sevdiği renk geldi. Neyse.
Evet, turuncu. Aras turuncuyu çok seviyor arkadaşlar. Turuncu Aras'ın rengi, mavi İkra'nınki rengi.
Oo, turuncu bir şey gidiyor oradan.
Şeftalili ya da portakallı. Gerçek.
Şeftali ya da portakal.
Aç bakalım. Yalnız ne kadar birbirine zıt meyveleri söylediğinin farkında mısın?
Oo, karışık içecek diyor ama şeftali de portakal da var.
Bakayım. Mutlaka bir aroması vardır onun. Kapi karışık. Evet. Aa, bunu tahmin edemeyeceğinizi düşünmemiştim ya.
<laughs> Portakal ya da şey arası şimdi.
Doğru söylemişsin Aras. Hem portakal alıyorsun hem... Ben de diyorum ki portakal ve şeftali ne kadar zıt tatlar. Aras nasıl ikisini birden hani söyleyebiliyor?
Şimdi bir de şey ben 4'üm, Aras 3 oldu.
Yok ben 5'tim.
Hayır, sen 5, Aras 4 oldu. Şu an bir artı arkanda Aras.
Ya artım 2 değil miydi?
Hemen hemen çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, ablam seçiyor. Şu an ablam 17 çıktı.
17. Bu mu bu mu?
Hemen.
Bu.
Hayır.
<laughs> İkra mavi renk gelsin diye uğraşıyor ama.
Mavi bir şeyler.
Aras çekil. Ablam bilsin.
Ne rezalet bir şey be.
Neyi tadı? Bilebildin mi?
Evet, bilmiyor ablam.
Sen bunu mu merak ediyordun nasıl bileceğiz diye?
İnşallah bilmez.
Bilmiyorum. Ben çok farklı dediğin gibi bak o kırmızı üzüm vardı ya. Mesela onda zorlanacağınızı tahmin ettim. Sonra bir tane daha var. Bence de ağzının tadını karıştırma. Hadi İkra bir tahmin alalım.
Buldum ama söyleme.
İkra hadi.
Bir dakika.
Hayır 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 hayır. Şşş, olmaz. Hadi bir tahmin yürüt.
Hadi.
Nane.
Nane. Aç bakalım.
Ben de bundan sonra ablamı söyleyeyim.
Nane nane ne acaba?
Elma suyu.
Çevir bakalım.
Happy happy happy.
Elma adaçayı diyor.
Happy happy happy.
Elma, adaçayı. Hiçbir şekilde bilemedin. Evet, bunu da çok merak ediyordum. Elma ve adaçayını bilemeyeceksiniz diye düşünmüştüm.
Hadi.
Evet, şu anda Aras'ın yetişmesine çok az kaldı.
Ben mavi istiyorum.
İkra hileye başvurmak istiyor arkadaşlar. Mavi Aras'a çıkarsa kesinlikle bana geri verin diyor ama. Aras çabuk hemen 1, 2, 3. Evet.
Ya bak bilemedim ama belki de çektim.
Ay!
Ama 2 saat gözükmüyor.
Ama bakamaz. Olamaz. İçini nasıl görecek? İkra çamurluk yapmıyoruz yani lütfen.
Ya.
Al Aras'cığım.
<laughs> Benim oynama umudum kalmadı. Kola kesin.
Hayır. Söylesene ama çok içtin olmaz hadi.
Biliyorum zaten.
Ne?
Kahve. Aroması da şey. Hani adalarda olur ya. Adını unuttum ama.
Hindistan cevizi.
Ha, Hindistan cevizli kahve.
Değil ama kahve yani direkt. Çevir.
Artık o beyaz
Çevir göster arkadaşlara.
Hindistan'da geçiyor.
çikolatalı diyor. Ben bunu deneyeceğim.
Moka evet.
Beyaz çikolata diyor.
Artıyı atıyoruz ama çünkü kahve deyip bildi. Çok mu güzel? Ama hayır, şu yarışmamız bitmedi. Şu anda tatlar birbirine karışabilir. Şu an başa başsınız. Son 3 içeceğimiz var.
Ne? 4-4 mü?
5-5'siniz. Şu an 5.
Hayır, benim 6 olmam gerekiyor.
Hayır 5-5.
Yo ablam hilekar.
Atlamadık yani. Hemen 1, 2, 3. Evet seçti İkra'da.
13.
13.
Şu mu?
Siyahlı. Evet bildin. Hadi bakalım. Bir tane daha zor var diye biliyorum. Hiç içmemiş olabileceğiniz bir şey.
Yeşil bir şey. Bunu biliyorum.
Söyle bakalım.
Ama isim gelmiyor aklıma.
<laughs> Nasıl yani? Mutlaka biliyorsundur.
Şeftalili link. Dedim ya biliyorum diye ismi aklıma gelmiyor diye. Şeftali diyecektim ama direkt şeftalili link.
Evet bildi. İkra bir artıyı daha aldı.
Ne haber?
6-5 ne haber?
Altı.
Şimdi son iki içeceğimiz kaldı arkadaşlar.
Bileme.
Aras çekecek.
Bileme.
Bilirim.
Bileme. Bileme.
Aras şöyle son iki tane ya, hemen şuraya atacağım, birini kapacağım.
Bileme.
Çabuk kap. Biri de yere düştü.
Kapış. Gelecek de benim.
Evet. Göster bakalım. 10.
10.
10 arkadaşlar.
Bana da 20 10 20.
Evet. Hadi bakalım Aras, bilebilecek misin?
Bunu biliyorum.
Söyle.
Soda ama ayvalı ya da
Ayvalı sodamız mı var?
Kaşlarını kaldırıyorsun.
Hayır bak ne diyorum, ayvalı sodamız mı var? Zaten söylüyorum. Tam karışmıyorum. Çok pardon. Çok pardon.
Ama haksızlık.
armut.
Bana da söylemek zorundasın.
Armut.
Armut aç bakalım.
<laughs> Bilemedi, bilemedi, bilemedi.
İkra'nın çok sevdiği bir içecek. İkra tahmin etti bence.
Mango ananas.
Ya ama ben bilmiyorum ki.
Ama yapabilecek hiçbir şeyim yok yani.
Hayır ya, 40 kere içtin sen bunu.
Evet gerçekten içti yani.
Bileme.
Ablan çünkü sürekli alıyor. Tamam. Bir çekil Aras. Ablan göstersin arkadaşlara.
Evet, bunu bilen kesin.
Mango ananas.
Göster arkadaşlara.
Bunu bilecek.
Çok severim kendisini. Gördüm. Şurada bak. Şurada yazıyor şöyle mango ananas.
Aras yalnız midene çok dokundu herhalde içecekler.
Arkadaşlar.
Şimdi bırakıyorsun ama ablanın bilmesi lazım onu.
Bunu ablam kesin bilir.
Kesin bilir. Bence de kesin bilir.
Çok kolay.
Çok kolay. Tahmin ediyorum ben de.
Bilemiyorum.
Çilekli link.
<laughs> Aç bakalım. Evet.
Şimdi kim kazandı? Ben kazandım.
2 artıyla, 2 fazla artıyla İkra kazandı.
Ben kazandım.
Aras'ım senin 5, ablanın 7 artısı var.
Ben kazandım. Ne haber?
Ne haber? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz.
Evet
Max herkese görüşürüz.
Videomuza
ama arkadaşlar dediği gibi videonun sonuna geldik. Ben kazanacağımı bekliyordum, biliyordum zaten. Çünkü çoğu içeceği bilmiyor ve tahmin edemez. Ve ağız tadı zaten biraz.